Kardeşimiz o ellerini açtı ve dedi ki, Ya Rabbi, uzun zamandır ticaretle meşgulüm ama gidip geldiğime değecek kadar bir karım olmuyor. Hiç olmazsa bana birazcık servet, birazcık mal getirecek kadar ticaretler nasip et. O da Allah'tan bunu talep etti, ona da amin dedik. Üçüncü arkadaşımız bir çobandı. O da ellerini açtı. Bir durakladı, bir yutkundu. Sonra da kısık bir sesle dedi ki, Ya Rabbi, ben senin bana verdiklerine razıyım. Sen de benden razı ol, başka bir şey istemiyorum. Ve biz onun duasına da amin dedik. Evlatlarım, görüyorsunuz ya ne kadar güzel bir mevkide medresemiz var. Sizin gibi güzel talebelerim var. Anlaşılan Rabbimiz Teala benim duamı kabul etti. Duydum ki o tacir arkadaş da bayağı zenginleşmiş. Anlaşılan bizim dualarımız kabul oldu o gün. Ama aramızda kazanan çoban oldu. Çünkü o sadece Allah'ın rızasını istedi.
Ya.
Allah kimden razı olursa ona dünyada da ukbada da artık zayi yok. Onun için böyle diyorum demiş.
Allah sizden.